Geleceğin teminatı çocuklara verdiği değerle dikkat çeken Kocaeli Büyükşehir Belediyesi yeni yürüyüş yoluna modern ve fonksiyonel bir oyun alanı ve eğlence parkı inşa etti. Parkta gönüllerince vakit geçiren çocuklar en çok trambolini ve salıncağı sevdiklerini anlattı. Parkın yapımından dolayı çok mutlu olan çocuklar Tahir amcalarına gönülden teşekkür etti.
Ya beni unuttunuz gene. Her şeyden. Ben zaten çekildim oradan. Çek.